Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün daha iyiyim. Hepinize iyi dileklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca yaptığınız beğeni ve yorumlara da hoşuma gidiyor. Bu arada enerjilerimiz herhalde biraz daha yükselmeye başladı. Kendimizi daha dinç, daha iyi hissediyoruz. Sizin o şifa dolu sözleriniz beni çabuk ayağa kaldırıyor. Görüyorsunuz. Birbirimizi etkiliyoruz yani burada. Bugün aklımızdaki kişinin günceline bakacağız. Güncelinde acaba ne yaşanıyor? Bunu göreceğiz. Zamansız zamana niyet alıyorum. Evet, bu arada bir danışanım bana böyle bir müzik kutusu hediye gönderdi, verdi. Bakın çeviriyorum, bu buradan dönüyor tabii ki. Bakın çok güzel. Çok teşekkür ediyorum kendisine verdiği bu hediyeden dolayı. Masamda durmasını istemiş. O yüzden çok hoşnut oldum. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Evet, bugün bir şiirimizle devam edelim isterseniz. Ne dersiniz? En sevdiğim şarkılarda nasıl ağladığın anlatılıyor. İçleniyorum dinlerken. Kaç kent dolaşıyorum deli yağmurlar altında. Kış kıyamet, adını bilmediğim bir alamet tutuşur usulca. O günden sonra özlediğim aşkla uçmak için şöyle bir dokunsam gözyaşlarına. Görüyorsunuz burada diyor ki, evet sana çektirdiklerimi anlayabiliyorum artık. Bunları görebiliyorum. Biliyorum sana çok hakaretler ettim, çok fazla yanlış yaptım, hata ettim, seni ağlattım. Ama şu anda ben bunların farkındayım ve içleniyorum. Bu şekilde kendimle acı çekmeye başladım diyor. Hadi o zaman güncelliği şöyle bir alalım bakalım, olur mu? Burada bir de tütsümüz yanıyor. Bugün şifa çalışsın iyice ve görelim arkadaşımız ne durumdaymış, aklımızdaki kişi. Tütsü o kadar güzel kokuyor ki belki şu anda o kolektife o koku yayılıyordur. Belki hissedenler olabilir. Diyor ki çok güçlü bir şifa enerjisiyle yüz yüzeyim, yan yanayım. Onu içimde öyle hissetmeye, güçlenmeye başladım. Güneş açtı. Yani diyor ki hayatımın en güzel evrelerinden birini mi yaşıyorum acaba? Evet, çünkü bazıları Herhalde eşiyle, mesela evli olanlar vardır karşımızda, eşiyle bir süreci halletmeye çalışmış ya da net karar vermiş ve söylemiş. Bu yolda ilerlemiş. Ne olursa olsun acı da çekse en azından bir şeyin kararını vermiş. Ya da bir işle ilgili bir sözleşmeyi halletmiş. Bu da var. Şimdi hayatında bir işi vardır, işi yoktu. Belki sorunlar yaratıyordu kendince. Ama şu anda o işi hallettiği için içinde biraz ferahlık, rahatlık, şifa enerjisi gelmiş. Diğer bir türlü bir durum da anladığım kadarıyla sizinle ilgili askıya alınan bir durum. Neyse bu. Bakın bu üç şekilde ele alabilirim. Bir, eşiyle olan askıya aldığı ayrılık süreci. İki, işiyle ilgili askıda kalan bir dönem. Yani ne olacağı belli olmayan bir dönem. Üç, sizinle geçmişte bir evlilik yoluna gidip de sonra askıya alınan bir süreç. Bunun zamanı hiç önemli değil. İster 5 yıl önce olsun, ister 3 ay önce olsun. Bu süreç, bunların hepsiyle ilgili olumlu bir değişiklik. Gerek ruhunda, içinde, gerek hallettiği somut olan değişikliklerden bahsediyor. Güce gelmeye başlamış bu arkadaş ve kendini daha iyi hissettiği bir süreçten geçiyor. Hayalleri noktasında, bakın o kadar heyecanlattık ki burası savruldu. <laughs> Hayalleri noktasında korkularından arınmaya, endişelerden, üzüntülerden arınmaya, bazı şeylerin gerçekliğini daha net görmeye başlamış mı? Evet, başlamış. Zaten bendeki bu heyecan da herhalde onlardan yansıyor biraz bize. Net iletişimler olmuş bazılarında. Dedim ya, işiyle ilgili iletişimleri başarmış. Eşiyle konuşmuş, karar verdiğini söylemiş. Artık bir yol ayrımına gitmeye çalıştığı bir süreci halletmiş. Ya da bazıları sizinle, kolektifle konuşmak noktasında ruhsal olarak şu anda netler. Konuşmak istiyorum, artık açıklamak istiyorum. Ben bu şekilde askıda kalmasını, başkalarının etkisinde olan bir süreci yönetmek istiyorum. Artık kendi kararımı kendim vermek. Zaten bunu da yaptığı için hayaller noktasında biraz daha rahat mı? Evet, biraz daha gevşemiş mi? Aynen, elinin kolunun bağlarını çözen bir şifa enerjisi aktif olmuş ki inşallah bu aktiflik geçici değildir. Bir an önce toparlayıp gerekeni yaparlar umarım diyorum. Finansal sıkıntılar noktasında stratejik bazı tavırlar. Bunlar herkes için değişir. Bu sıkıntılar kimi için paradır. Evet. Ama ne kadar olursa olsun dedim ya, halletmeye çalıştığı bir süreç. Para, evlilik, siz ne olursa olsun daha güçlüyüm, daha eylemselim dediği bir durumun enerjisini bize göstermeye başladı. Oh oh, çok güzel. Hemen o zaman buradan alıyorum şu anda. Şu an güncelde ne durumdasın bakalım.
Bizimle ilgili de tabii ki soruyoruz değil mi bunu? Şanslı bir dönemdeyim. Olacağına inanıyorum. Birçok güzel şeyin olacağına inanıyorum. Belki bu kararsızlık enerjilerinden çıktığı için işte bunların olacağına inanıyorum. Bir haber aldı, belki bir irtibat kurdu birileriyle. Güzel güzel haberlere ulaştı. Kararsızlık enerjisi onu biraz yoruyordu biliyorsunuz. Geçmişte çok fazla çizgiyi aştı, ahmaklık yaptı ya da nasıl diyeyim, bu ister sizinle ister işle ilgisi olsun ister eşiyle fark etmez ya da ailesiyle, bu aile de olabilir yani sonuçta para noktası, miras noktası, mahkemelik süreçler gibi gibi. Yanlış davrandığı, çizgiyi aştığı bir süreç var ve burada siz zaten ön plandasınız, bunu biliyorsunuz. Bununla ilgili artık geçmişte kalan bir durum kabul ediyor yani. Önceden kabul etmiyordu ya, ben ahmaklık yaptım diyemiyordu. Bunu kabul etmek istemiyordu. Ama şimdi bazı dilekler kurmaya, heyecanla yaşamaya başlamış. Yeni bir hayata adım attığını anlamış ki o yüzden her türlü olasılığı değerlendirerek hareket ettiği bir süreçten geçiyor. Yani kararsızlık enerjisi yalnızken bunu çok fazla hissetmiş. Kendi içine dönmüş bu yalnız olduğu dönemde sağlam bir temel oluşturmak adına çaba harcamış. <clears throat> Yani bunu sistem aslında ona tanımış. Bu şanslı sistem vermiş. O yüzden de şu anda diyor ki bu kararsızlıklar noktasında daha iyiyim. Ayrılık sürecinde evliliğin seninle olabileceğini, sen tam evlenecek insan olduğunun farkındayım ki biriyle birlikteysem de ondan ayrılmanın da ne kadar önemli olduğunu anladım diyor. Adalet yani anlayacağınız, temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya çalışıyormuş. Güncelinde bu var. Devam edelim bakalım. Kararsızlık noktasında şöyle bir durum da var. Hakikatle yüzleşmiş aslında. Kendi gerçeğiyle yüzleşmiş. O yüzden kararsızlık enerjisinden çıkıyor. Arkadan sürekli dolandığı, takip ettiği bir döngüden geçiyor. Bak burada sizi sürekli takip eden biri var. Elinde böyle gül, elinde özür mektubu, elinde bir mesaj yazma noktası. Bekliyor böyle bir fırsatı yakalasam da ben bunları sunsam karşıya dediği bir durum. Engeller var. Bunlar bazılarında uzaklık engeli, belki ülke engeli. Belki WhatsApp engeli, sosyal medya engelleri burada siz de koymuş olabilirsiniz. Onlar da zamanında koydular. Bunu biliyoruz zaten. Bu süreci artık kaldırmak mı istiyor? Buradan kaldırıp mesaj mı atmak istiyor? Nasıl yapacaksa işte arkadan dolanıp duruyor. Takip enerjisi. Bu engeller atalarından getirdiği olumsuz kalıplar yüzünden, kendi travmatik durumları yüzünden, negatif düşünceleri yüzünden diyelim. Ama etrafındaki toksik olan arkadaşlıklar yüzünden de olur bu. Ve dedi ki pişmanım. Evet, pişmanlık normal. Herkesin pişman olabileceği bir durum yaşanabilir ama pişmanlıkta kalamaz insan. Pişmanım deyip bunu gelip yüzümüze evet ben yaptım, pişmanım, özür diliyorum demesi gereken bir süreç burası ki kötü davrandığı için kendini affedemiyormuş. Ya bırak affet kendini. Böyle olmaz. Bakın adalet işte adil gelmesi lazım. Adalet nedir çok fazla bilmiyorlar. Hep ben, hep ben, hep ben dediler ya bunlar. Egosal bir tavır içerisinde oldular ya. Bu yüzden şimdi adalet peşinde koşuyorlar. Kendileri adaletsiz bir durumdalar. Ve diyor ki yeni bir girişimle, yeniden senden şans istemek adına bir plan yapıyorum. Yakında iletişime geçeceğim ben seninle diyor burada. Hadi bakalım görelim. Yakın dediği şey nedir bilmiyoruz tabii ki. Kişiden kişiye değişir o yakın iletişim. Evet, ne yaşıyorum şimdi? Güncelinde ne varmış? Çok sorunlu bir tip tabii ki. Ama bu geçmişte kalıyor çünkü artık umutlar çoğalıyor. Bakın karakter değiştiriyor kendisi. Baya baya zorlu bir süreçten geçilmiş. Kendi noktasında aşkla da geçirmiş ama nankörlük de etkin. Çok egolu, çok narsist bir tipin artık aşka dönen yüzünü görüyoruz. Yani bir umuda bakan yüzünü. Aslında her iki karakterde de bir umuda bakıyormuş aslında. Bir beklentisi varmış ama eskiden karakter bu noktada aman dermiş. Yani daha kendini ön plana koyarken şimdi aşkı ön plana koyan bir karaktere dönüşüyor arkadaş. Sonit ve Dare pişmanım dedi. Bakın böyle davrandığım için biraz önce de attı bu kart. Biliyorsunuz 90 tane kart var. Hep aynı kartı atıyor. Gördüğünüz gibi. Ve pişmanlık enerjisi yaptıklarından kaynaklı. Şimdi ürküyor. Niye ürküyor? Kendi mahpushanede ya da mahpushaneye girmeye ürküyor. Hapse girmeye ürküyor. Ya da size geldiğinde tekrar aynı noktada olmaktan ürküyor. İncinmekten ürküyor. Sizin onu tekrar bozup atmanızdan ürküyor diyelim. <clears throat> Endişe içinde. O yüzden aslında o bir hapishanede. Eğer gerçek bir hapishanedeyse ya da hapishaneye girme korkusu yaşıyorsa burada bunu da söylüyor ki yeni bir bakış açısı kazanmaya başlamış. Demiş ki artık kendi toksik davranışlarımın seni ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını anlayabiliyorum. Görebiliyorum. Görmüyordu. Siz onun için yasak elmaydınız. Artık o yasak elma Gerçekten sizi kendisinin olmasını istediği bir süreç. Yükseliyor inancı. Bu aşk bu kadar derinlere inmiş ki bu inanç yükselmeye başlamış mı? Evet, başlamış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyor değil mi? Güncel etkin bayağı şu anda. Güncelde ne var? Yıldızlar ve yıldızlar. Görüyorsunuz. Yıldız üstüne yıldız. Dönem şanslı bir dönem. Artık sabır enerjisi bize güzel olanı getiriyor demek istiyor. Çözüm dedi burası. Kafası karma karışıkmış önceden. Bayağı karışmış. Çıkmazdaymış, duvarlara vuruyormuş kendine. Dedim ya, kendi hapishanesini yaratmış ya da dedim ya hapishane noktasında da bir bazıları var gibi görünüyor. Onun korkusu da var, kendi çıkmazı da var. Kadersel olarak şanslı bir zamandan geçiliyor. Şimdi umut etmeye başlamış biraz bir şeyleri ve şimdi sabır çalıştırırken aslında çözüm arıyor. Bakın diyor ki yeniden bir iletişime geçmek istiyorum. Şansımı tekrar denemek istiyorum. Senden bir şans isteyeceğim. Az kaldı, yakında iletişimdeyim seninle. Yeniden doğuyorum küllerimden. Her şey değişiyor bende artık ya da bu ilişkide sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz her şey geri geliyor arkadaşlar. Yani imkansız dediğiniz mümkün olduğunu göreceksiniz. İmkansızın mümkün olduğunu. O kadar diyor burası. Çünkü o kadar çok şans döngüsü ilahi sistemden geliyor ki. Şefkat enerjisi tam zamanı. Dualarınız kabul oluyor mu? Evet, dualarınız kabul oluyor. Haklı çıkacaksınız sizler diyor burası. Bir çözüm. Şimdi bu çözüm noktasında karışık karışık sinyaller var. Daha bulamadılar ya, daha dedik ya şizofrenik tavırlar sergiliyorlardı. Daha önce söylemiştik bunları. Şimdi bir sıcak bir soğuk tavırlar ama çözüm bulamadıkları için yapıyorlar bunları. O kadar acı hissediyorlar ki şu an o boşlukta, sizden uzakta olduğu o dönemde ve sessizliğim seni kandırmasın diyor burada. Ben aslında çok acı çekiyorum. Bu zor bir yolculuk, bu aşk yolculuğu. O yüzden de zamana biraz daha ihtiyacı olduğunu daha önce söylemiş. Şimdi hala birazcık sabır enerjisi var mı? Var tabii ki. Devam ediyorum. Gündeminde ne var? Cimri enerjilerden artık bütünleşme enerjilerine geçiyor. Yani eskiden cimriydim. Evet, şimdi olgunlaştım. Ben bu cimriliği neden yapmışım? Artık karşılaştırdım bu ilişkileri. Başka ilişkilerle karşılaştırmıştır. Kendiyle karşılaştırmıştır. Nasıl diyeyim?
Kendi şu anki hayatı ve sizin olduğu hayatı karşılaştırmıştır ki bu cimri enerjilerden çıkmak istediğini artık söylemeye başladı. Devam edeyim bakayım. Evet. Burada anlamış ki aslında sizden çıkamıyor, sizden gidemiyor. Avucunuzun içine almışsınız onu. Artık eski yöntemleri de o toksik davranışları var ya, manipüleci yanları, narsist duyguları, tavırları, egoları, bunların hepsi onda sizde işe yaramıyor. Bunun farkına vardığını, karşılaştırdığında başkalarıyla artık size hükmedemediğini anlamaya başlamış. O yüzden görünmeyen bir sürpriz noktası. Burası bir sürpriz var burada. Bu hikayede daha fazlası var diyor sistem. Her ne kadar şu anda göremesen de ortaya çıkacak bazı şeyler varmış burada. Tabii ki göreceğiz ama ben daha çok buradaki enerjide, hani cimri enerjilerde ya karşı taraf. Daha böyle yoğun hareketler, eylemler yapacaksa eğer bu bir sürpriz. Bakın aynısını verdi. Aynı kartı dördüncü kez mi atıyor, üçüncü kez mi atıyor görüyorsunuz. Burada diyor ki yanına gelmeyi, ikinci bir şans istemeyi planlıyorum. Yakında iletişime geçeceğim. Evet, burası bunu söyledik ki sen her şeyin güzeline layıksın, en iyisine layıksın. Ben seni hak etmediğimi düşünüyorum ama yine de seni kaçıramam. Çünkü burada artık olgunlaştım biliyorum. Sana haksızlık ettim. O yüzden ikinci bir şansı bana verir misin diye adım atmak istiyorum. Bu arada müzik dinliyorlar. Müzikle de sizinle bütünleştiğini bize anlatmaya çalışıyor. Evet, hemen bir işaret alalım şu an için günceline. Vazgeçmeden ilerleyeceğim dedi. Oh oh, çok güzel. İşaretleri fark et. Tabii ki bir sürü işaret vardır burada fark edilmesi gereken ama sizler de alıyorsunuzdur. Kendileri de alıyor. Onun vazgeçmeden ilerlediğinin işaretleri de gelecektir size. Ki bunlar çocuklar dedi. Bakın yine işaretler çocuklardan geliyor. Ya çocuklarla ilgili aldıkları kararlarda değişiklikler olacak. Yani bu çocukları birilerine verebilir mesela, birilerine verebilir derken, çocuk derken mesela hayvanları var. İşte hayvanlarını birilerine verecek. Baktı ki sizinle olmuyor o hayvanı, siz kabul etmediniz ya da sizinle yapamayacağını anladı, onu birilerine verecek. Onunla ilgili bir karar vermiş mesela. Ya da çocukları var, annesine bırakacak, işte oradan ayrılacak. Çocukları sorun ediyordu. Bu yüzden de ayrılamıyordu. Şimdi annesine bırakacak ve o şekilde ayrılacak. Bunun bir çözümü bu diyelim. Diğer bir türlü sizin çocuğunuz noktasında kabul etmiyordu ya, sorumluluğunu almıyordu ya, artık sizin o çocuğunuza haksızlık ettiğinin farkına varıp o sorumluluğu alacak gibi gibi süreçler mesela burada var. Bu yüzden de vazgeçmeden ilerleyeceği bir durum. Kaybedilen savaş. Burası mahkum bir savaşa girmiş, yani kaybetmeye mahkum bir savaşa girmiş de sizinle ve kendini küçültmüş, artık kendi düzeyinde savaş. Savaş değil aslında bu, kaybolmuş.
Kendi seviyesinde oynayacağı bir durum. Bakın müzik demiştim size. Müzik de sizi buluyor. Çok fazla müzik dinleyip sizi düşünüyor olabilir. Aranızdaki bağı bu şekilde geliştiriyorlar mı? Evet, geliştiriyorlar. Bu arada çok fazla araştırma yapıyor arkadaşlar. Sizi mercek altına almış mı? Almış. Etrafınızda birileri var mı? Yok mu? Bilmiyor. Görmeye çalışıyor. Rüyalarını hatta siz giriyorsunuz ki rüyalarında sizin başka bir tarafa, başka biriyle gittiğinizi duyuyor ya da görüyor ki bu yüzden bu kadar aktif olmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Şimdi hemen bu kadar madem bunlarla yoğunlaşmış, biz de hemen soralım. Ne yapıyorsun? Geliyor musun? Olası en yakın zamanda. Sen diyor varlıkları olan kişisin. Sen olduğun yerde kendini mutlu edebilen kişisin. Keyiflisin. Yaşamınla seninle yaşamak keyifli. O yüzden ben bu aşkı seçip başlangıç yapmak istiyorum. Aksi takdirde zaten sistem bana öyle bir vuracak ki ben bunu biliyorum. Ben seni seçtim. Aşk seçilmişler için bir gemidir. Sizi seçmesinin sebebi ne biliyor musunuz? Siz gizemlisiniz. Siz diğer insanlardan çok farklı geliyorsunuz ona çünkü aranızda ruh bağı var. Bunu da çok iyi biliyorlar. Göremediği her şeyi şimdi müzikle görmeye başlamış. Çok fazla müzik attı bakın bugün. Bugün müzik çok attı. Bir de planları var ya, sürekli gelme planı. Onu attı. İki, taş kesilen bir durumdan çıkıyorlar. Duygusal olarak müsait olmadığı bir süreçten çıkarak bu aşkın yolculuğuna dahil olmuşlar mı? Evet, yeni bir bakış açısı kazandığı bir süreç. Aile ağacı noktasında sıkışıklık yaşadığı o dönem bitiyor mu? Bitiyor. Yani ailesindeki inanç değişikliği, değerler, farklı kültürel farklılıklar, bunların artık sorun olmayacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Seçim yapmış mı? Yapmış arkadaş. Kalbindeki tezatlıkları dengeye getirmeye başlamış mı? Evet. Alametlerdeki yıldızlarla dönerim diyor. Yani getirmediyse de zaten bu süreç dengeye geleceğini, olası yakın gelecek sorduk buraya, en yakın geleceği ve dörtlü bir zamanda bu arkadaş size adım atar mı? Atar. Ya da bu güveni size sağlar mı? Sağlar. Bunun üzerine bir tane atmak istiyorum. Bu çatı neymiş? Bu güven miymiş? Evet. Bu toksik haldeki bir durumdan çıkmak, kendine olan güveniyle birlikte göremediği her şeyi burada görmeye çalıştığı bir nokta. Yani savaşı kaybettim. Artık sen benim için güvenli alansın, sen benim çatım, evimsin. Ben bu savaşı kaybettim. Diyor ki kendimi küçülttüm, kendi seviyemde olamadım ama seviyemi yükseltmem gerektiğinin farkındayım. Evet, seninle somut bir başlangıç yapmak için geliyorum.
Bu başlangıç nasıl bir başlangıç? Bir tane bunun içine atmak istiyorum arkadaşlar. Somut ama bakalım. Evet, bu başlangıç şu. Artık maskeyi düşürmek. Saklandığı, gizlendiği o alandan çıkmak. Duygularını saklıyorsa buradan çıkmak. Sizden başka şeyler saklıyorsa bunları artık konuşmak. Maskenin arkasındaki oyun tarzı var ya, onun hep hayatı oyunmuş. Bu oyun tarzından çıkmak istiyor. Cazip gelmiyor artık. O yüzden bunun başlangıcını sizin de yapacağınızı söyledi. Hadi bakalım, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada tütsümüz de ortalığı sardı. Kokusunu aldıysanız da şöyle güzel bir içinize çekin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.